Bay bay. Haydi ben de kendime doğru. He he. Sağ konuşmaya ben de. Hadi bay bay. Tamam. Tamam.
Biz bu haberi duyduğumuzda Murat kardeşimizin engelli olduğunu biliyorduk ve bu cezayı hiçbir şekilde kendisi ödeyemeyeceğini biliyorduk. Kendisi zaten gece gündüz yağmurda da çamurlarda çöplerden karton vesaire toplayarak evin geçimini sağlıyordu. Ailesine bakmakla yükümlüydü. Biz bu kardeşimizin durumuna çok üzüldük. Tüm arkadaşlarım Allah razı olsun. Hepimiz bir araya gelerekten Murat kardeşimizin trafik cezasını bu vesileyle ödemiş olduk.
Hepinizden Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Allah razı olsun hepinizden.
Murat ev nerede?
Ya.
Bir telefon kadar yakınız sana.
Tamam, sağ ol, Allah razı.
Başın düşerse dara.
Dara
Kurtarıcılar Derneği Başkanı'nı ara.
ararım.
Hadi geçmiş olsun kardeşim.
Haydi sağ olun.
Murat kardeşim hadi.
Haydi sağ olun.
Allah bir daha göstermesin.
Görüşürüz. Gel öpüşelim bakalım hadi sen de.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Yok. Hep bu memleketin çocuğu bunlar. Kimisi koyuncudan, kimisi sırtardan, kimisi lamastan.
Bütün milletten, vatandaştan sağ olsun. Allah razı olsun.